Bak işte ben boşuna sevmiyorum bu kadını ya. Sen gideceksin onun aşkını anlatacaksın, o da sana yardımcı olmayacak ha? Ya olur mu öyle şey ya? Sağ olsun, sağ olsun. İkna oldu herhalde Sinan'ın ne kadar çok sevdiğimi. Tabii ki canım. Ya bak bakma sen, onlar böyle Başak'la bir tatsızlık yaşadılar ama... ...benim ablam gerçekten melek gibi bir kadın yani Melek, melek. Anladım, anladım Bülent'ciğim. Gerçekten öyle. Gel. Canım. Petitum. Kolay gelsin. Kaybolacak bu mü buldun abi? E Geldik işte. Siz beraber miydiniz ya? Yok. Kapıda denk geldim ya Pelin'e Yardıma gelmiş, bir şey yok. Hı -hı. Ben de böyle bir organizasyon olduğunu duyunca... E, ...tabii burada böyle uzun bir staj dönemi geçirdiğim için... ...yardım edeyim dedim. İyi madem. Serkan'a söyleyin de size iş versin. Kızlar da gelecek. Oo, o zaman bana bir iş kalmadı abi. Ben gideyim. Ne yapacağım burada durup? Senin işin biz çalışırken ortalıklarda dolanıp soğuk espriler yapmak olsun Bülent'ciğim. <laughs> Ay diyene de bak. Şu balıklara espri yapsa dondurucuya gerek kalmaz. Gıcık. Eksik kal ya. ya. Bir yerden de eksik kal. Ama öyle yapmakla etmekle olmaz. <laughs> hadi bakalım. Marş marş. Baş üstüne şefim. <gülüyor> <gülüyor> hey, hadi bakalım. <laughs> yavaş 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 sakin sakin öyle de buğday öğütülür öyle değil böyle değil nasıl o zaman böyle tut bakalım şunu tut burada burada tut birazcık ye Sinancığım, bir baksan, belki önemlidir dedim. Ee, sağ ol. Sen niye döndün o Hindistan'dan, niye? Ya o kadar gidip bir tifo, bir verem olunmaz mı? Ya gideceğim dese, kuruşuna kadar ben veririm. Hatırlarsın, üzerine içki döktüğün kadın. Aa, e, Sinan şey yap, selam söyle. ya Ya da dur, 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 hiçbir şey söyleme. Ya da... Merhabalar, nasılsınız? A, tabii tabii. Sevindim. Sevinmez olur muyum? Da e, bugün restoranda büyük bir organizasyon var. Sağ olun. Sağ olun. Elimize yüzümüze bulaştırmamaya çalışıyoruz. Tabii tabii. Tabii. Haberleşiriz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Ee, ne diyor? Ben şimdi anlamadım. Kim geliyormuş? Serkan. Greedy Cat dediler ya. ya. Anladım da onun kim olduğunu anlamadım. Serkan zaten onun kim olduğunu anlasan sevinçten topukların bir yerine vuruyordu şimdi. Allah Allah. Dünyaca ünlü bir blogger Serkan'cığım. Ya şef inanamıyorum. İyi ki kazanmışsın yarışmayı ya. ya. Ama siz öyle peşin peşin gaza gelmeyin tamam mı? Çok sevinmeyin. Bak gözünüz kulağınız her yerde olsun. Bir çalışıyorsanız on çalışın. Eğer bu blogger efendiyi memnun edebilirsek... ...hepinize benden bir gün kafa izni be. <laughs> Hadi bakalım. Bu adam yükselmemize vesile olabilir. O yüzden onu iyi ağırlamak hepimizin faydasına. Aynen öyle. Bak normal bir müşteriye üç birim ilgi gösteriyorsanız... ...bunu on birim, yirmi birim, otuz birim yüklerim bu adama. Dayayım bu adama yani tamam mı? <laughs> Anlaşıldı Bülent abi tamamdır. Anlaşılmadı Bülent abisi. Nasılsanız öyle davranmaya devam edin. Bülent şaka yapıyor. Ben hepinize güveniyorum. Ya her şey tamam da biz bu adamı nasıl tanıyacağız? Adamın özellikle hiçbir yere resmini koymuyorlarmış ki özel muamele yapmasınlar bir Allah'ın kulu da fotoğrafını çekmemiş mi yani? Vallahi kızlar restoran restoranın dostudur. Mutlaka biri çekmiştir koymuştur bir yere. Aramaya devam hadi. Kızlar benim stalk gücüm en iyi sizler biliyorsunuz. Yani ben yok diyorsam yok. Abi nasıl yok ya? Ya artık kedinin köpeğin bile sosyal medya hesabı var abi. Bu adamın da kesin vardır da bulamıyorum işte. Kimse kim Bülent boş ver. Sinan bak sen çok genişten alıyorsun ama... ...şu restoranın kapanması bu adamın yazacağı bir tane kötü cümleye bakar abi. Yazıyor, hak ediyoruz demektir. Ne diyeyim? Abi öyle bir şey olmadığını biliyorsun. Bülent, o yüzden rahatım abi. E biz işimizi yapacağız. Ayrıca işimizde iyiyiz. Sen de rahat ol. Abi kesin böyle adamın nevi şahsında münhasır derler ya. Öyle bir özelliği var. Onu onu bir bulsak, bir yakalasak alacağız adamı ama bulamıyorum işte. Bulamıyorum. Bu adam gittiği her yerde çaktırmadan çatalı bıçağı yere düşürüyormuş. Vay uyanık. Cansu, sen çıkma servise. Ben hallederim. Serkan, manyaklaşma. Öyle bir şey değil ya bu. Adam hız testi yapıyor yani. Çatal hemen ne zaman geri gelecek falan diye. Ha, öyle desene. Ne bileyim, öyle bir an sapıkça geldi. Fesatsın. Şu an gerçekten çok fesatsın. Ama hoşuma da gitti yani. Ya bu adamın mesela böyle sevdiği bir tatlı falan yok muymuş? Böyle ekşi olur, tatlı olur. Ne mesela ya? Buldum abi, abi buldum. Herif tatlıya bayılıyormuş, deliriyormuş tatlı için çok iyi. Ay evet ben de öyle. Ayda bir tatlıya bayılıyorum yani anlayabiliyorum o adamı. E ben biliyordum zaten. Oğlum madem biliyorsun niye söylemedin ya? Hani restoran işletiyorsun ya, biliyorsundur diye dedim. En ünlü blogger Bülent yani ben bile biliyorum. Ya bir şey diyeceğim bu şey değil mi? Bir tane meyve kokteyli için böyle kompozisyon döken ruh hastası değil mi o işte? Evet o. Ha. Ben onu galiba okudum ama tam ya hatırlayamadım. Unutmuşum büyük ihtimalle onu. İşte ben de o kokteyli biliyorum zaten. Aferin bil her şeyi bil zaten. Bana hiçbir şey söylemeyin. Aferin size. Al bakalım güzel çocuk. Var benden. Hmm. Hmm. Bir şey diyeceğim. Çok kalabalık olacak ve adamı kesinlikle tanıyamayacağız. Tanısak da tanımasak da bence Sinan'ın yemeklerini çok sevecek. Ya mübarek top secret resmi belge midir? Etten kemikten insan mıdır? Ben anlamadım yani. Nedir bu esrarengiz durumlar ya? Bana fenalık geldi. Hadi bahçeye çıkalım. Hadi. Hadi. Hep, hadi çıkalım. Herkesin sakladığı bir sırrı var en nihayetinde. Niye bana bakarak söylüyorsun? Sana mı bakmışım? Fark etmedim Dinlensin biraz. Beni endişelendirmek için söylüyorsun değil mi? Yo. Söyle. Hadi söyle. Benim bile bilmediğim sırrım nedir? Söyle yani. Deminden beri imalı imalı bakıyorsun da bana. Hiçbir şey de gözünden kaçmıyor gerçekten. Odama giriyorsun. Eşyalarımı karıştırıyorsun. Belki bir kanıt bulursun da Sinan'a gösterirsin diye. Tamam da. Bir dakika benim. Beni yapmadığım çok korkunç bir şeyle itham ediyorsun. Ha yetmiyor. En yakın arkadaşımı bana düşman etmeye çalışıyorsun. Hak ettiğin tepkinin onda birini bile vermedim sana. Madem yapmadın, neden kanıtlamaya çalışmıyorsun? E Sinan bana inanıyor. Diğerlerinin ne düşündüğü umurumda bile değil. <laughs> Afiyet olsun. Ha, doğru. Seni kaçırttığıma göre niye zehirlemeyeyim değil mi? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>